Herkese merhabalar. Şimdi evde kötü olmuş muzlarım vardı. 3 taneydi aslında ama 2 tanesine yeter diye düşündüm. 2 tane ayırdım kenara. Bugün muzlu güzel bir pasta yapacağız. Pasta derken aslında biraz böyle mozaik pasta tarzında bisküvili baton bir şekilde. Malzemelerimizi sayayım. Dediğim gibi 2 tane muzum var. Kötü olmak üzere olan erimiş beyaz çikolatam. Tarçın koymak istiyorum. Kaşığımı ekledim. Şöyle küçük bir kasede ceviz, yani 2 avuç kadar bir şeydir. Ve biraz da kakaolu petibör bisküvi ekleyeceğim. Şöyle önceden kalma vardı. Önce bunu kullanacağım, sonra bu. Bunları rondodan geçiriyorum. Daha sonra devam edelim. Evet, bisküvilerimi rondodan geçirdim ama çok böyle iyice küçültmedim. Şöyle gösterebilirim. Yani bazıları un ufak oldu, bazıları küçülmedi tam. Öyle. Şimdi gelişi güzel kırptığım cevizlerim ve beyaz çikolatam. Bunları ekliyorum. Daha sonrasında muzları rende diyorum. <laughs> Muzları çatalla ezeceğim. Ondan sonra bunun üstüne aktaracağım. Evet, tekrar edelim. Burada ne vardı? Pötibörler, ceviz ve beyaz çikolata. Şimdi şöyle bir çay kaşığı dolusu, hatta birazcık daha istiyorum. Tarçın atıyorum. Tarçını muza çok yakıştırıyorum. Şimdi ezdiğim muzları da şöyle üstüne <laughs> ilave edeceğim. Sonrasında karıştırıp strece saracağız. Evet. Evet, şimdi tezgahımın üstüne strecimi serdim. Şu bölümden itibaren.
Şimdi karışımımız bu şekilde oldu. Bunu attık. Direkt attık. Ondan sonrasında bununla şekil vereceğiz. Hem elimizi de batırmamış olacağız. Bir baton görüntüsü vermek adına. İster kare yaparsanız ister yuvarlarsınız. Ben biraz karemsi yapmak istiyorum. Evet. Evet kızım. Şu anda da eşim çekiyor. <laughs> İşte arada müsait oldukça bana yardımcı olmaya çalışıyor. Teşekkür ederim hayatım.
Rica minnet.
<laughs> Rica minnet. <laughs> Evet, bu şekilde oluşturduk ve şu anda da Semih diyette maalesef ki. <laughs> Bir husustan dolayı, onu da başka bir videoda anlatacağız. Evet, o yüzden bana diyor ki bunu diyor diyet bitince kaç gün beklet dedin?
Bir hafta.
Bir hafta bekletmemi söyledi bunu. Yani bir hafta dinlendirmemi söyledi ama maalesef ben şurada en fazla 1-2 saat sonra yutarım bunu ya.
Dinlenme süresi.
<laughs> Tabii hepsini yutmam da. <laughs> Kızım! Oradan da sürahiye. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Sardığımız boyut. Şimdi ben kenarlarını da kurumasın diye bir kat daha şöyle yatırıp şöyle alıyorum. Evet, bir de şuradan. İşte bu kadar. Herkese afiyet olsun. Üstüne servis ederken ben çikolata sosu dökmeyi düşünüyorum. Dilimleyip servis edersiniz. Bu kadar basit işte. <laughs> Afiyet olsun. Değerlendirmek için güzel bir fikir. Ne diyorsun hayatım? Güzel değil mi?
Güzel oldu.
Basit.
Bir hafta dinlenecek.
Bir hafta dinlenmeyecek. 1-2 saat buzdolabına dinlense yeter. Buzluğa da atabilirsiniz. Afiyet olsun. Minik elim. Bay bay. <laughs>
Bay bay.
Bay bay.
El salla.
El salla kızım.
Hadi el salla kızım.
Bay bay. Evet burada. Bay bay.
El salla.
<laughs>